Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, yükselen yengeç ve ay burcu yengeç olanlar. otuz Mart altı Nisan haftası kahve falımızda neler var? Bizler için niyetlendim, güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli ve huzurlu olalım arkadaşlar. Dilediğimiz, niyet ettiğimiz tüm güzellikler de önümüze düşsün. Güzel bir hafta diliyorum. Tüm yengeçlere gelsin. Bakalım bu hafta falımızda neler var? Hemen şöyle bir açalım. Oh, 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 oh. Şurayı şöyle göstereyim. Şurada arkadaşlar maddi konularla alakalı bir konumuz var ama bu içimize dert ettiğimiz, sıkıntı yaptığımız bir konuda gelişen bir olay. Burası da hanemiz, ikili ilişkiler dediğimiz alan. Burası da biraz yoğun ama sorunlu değil. Diş görüyorsunuzdur belki orada ama diş konularına bu hafta biraz dikkat etmemiz lazım. Azı dişi görselleri var. Sağlık konularında özellikle ağız, ağız içi ve diş konuları dikkat edilmesi gereken bir hafta bizler için. İş diyelim arkadaşlar önce. Hane daha karışık geldi, ilişkiler daha karışık geldi. Şu işte bir konu var. Bu da ağız dalaşı gibi bir görselde çıkmış aslında. E, dikkat, dikkat ederseniz gene göstereceğim şurada. Şimdi şurayı kapattığım zaman şu karartı bir filmiş gibi görünüyor. Şöyle borusuyla birlikte. <laughs> Burnu mu diyelim, borusu mu diyelim. Ve burada da biziz direkt orada böyle bir şeyin üstüne durmuş. Karşımızda böyle bir haykıran fil görseli var. E, şimdi pazartesi bir kere hemen oradan başlayayım. Mücadele ettiğimiz bir konuda bir haber alacağız. Sevineceğimiz bir haber. Salı günü bu konuyu tamamlıyoruz arkadaşlar. Yani aslında yengeç burçlarının pazartesi ve salı çizdiğiniz çizgi düz, temiz, güzel haberlerle hafta başına giriyoruz. Pazartesi salımız da bu anlamda güzel geçiyor. Sadece salıdan itibaren bir karışıklığımız var. O da cumaya kadar sürecek bir karışıklık. Bu çalıştığımız iş yeri için söyleyecek olursak eğer fil gibi birisi var diyeceğim. Yani bizden yaşça büyük olabilir, boyu uzun olabilir ama önümüzde engeller çıkartan, sorun çıkartan bir kişi olarak görünüyor. Biz onunla konuşarak bir şeyleri çözmeye çalışacağız. Arkamızda bize destek olan kişiler var. Hatta sanki böyle bir kayanın üstüne çıkmışız, aynı boyda olmaya çalışıyoruz. Bildiğimiz, doğru olduğuna inandığımız bir konuda bir mücadelemiz var. Bu kişiyi aşmak kolay mı? Hayır değil. Çünkü o filin burnu aynı zamanda iki böyle yılanın o dili gibi bir görselde. Diliyle zarar vermek isteyen bir kişi olabilir. Çatışma yaşayacağımız bir iş konusu olabilir. Bu aynı zamanda ödeme yapacaksanız parasal bir konuda önünüze geçecek bir kişi, onun size sunacağı bazı engeller ve bu engelleri aşmak için vereceğiniz bir mücadeleyi gösteriyor. Şimdi burada bakın bir hare görseli var. Bu hareyle birlikte altta bir e, Yol, bu aslında vereceğimiz mücadelede istediğimiz yere geleceğimizi, karşımızdaki kişinin gözümüzde küçüleceği ayrı, aynı zamanda e, yapmak istediğimiz, çözmek istediğimiz konularda da e, çözüme ulaşacağımız bir cumayı önümüze getirecek görsellerinde çıkmış. E, burada zaten cumadan sonra da sanki böyle yan gel yat <laughs> modunda bir görselde çıkıyoruz. Hallettik mi? Hallettik. Çözdük mü? Çözdük. Hepsi geride kaldı diyeceğimiz bir hafta. Yani hafta ortası ortaya çıkan bir konuyu hafta sonuna kadar çözüyorsunuz arkadaşlar. Gene bir genelleme yapacak olursam eğer, e, burada maddi bir konuysa onu çözeceksiniz. İşinizle alakalı bir konuysa gene aynı şekilde işinizle alakalı konuyu da çözersiniz diyorum. Üst bant zaten temiz. Ha bu arada burada sekiz ve on rakamı var. Ee, işte bu sekiz kredilerle alakalı bir konu olabilir. Ee, aynı zamanda on iş yeri işinizle alakalı konular. Bu, bu tabii sekiz ve on rakamının geçtiği bir ödeme ya da bir alacak konusu da olabilir. Ama alacaklar e, öyle ya da böyle cuma günü alınır sevgili dostlar. Hafta sonunda bu arada bir yolunuz var. Çok temiz bir yol olarak görünmüş, geziyoruz. Gelelim ilişkilere. İlişkilerde bu hafta yengeç burçlarında neler bekliyor? Vallahi biz pazartesi bir kere böyle kalktığımız gibi sanki bir duyum var, bir şey var, haberleşme var. Pazartesi özellikle üç kişiyle görüşmemiz var. Telefonla deyin, karşılıklı deyin, dışarıya mı çıkarız çok bilemedim. Benim çıkmaya niyetim olmaz ama hani böyle bir kişiyle görüşüyoruz, sonra arkasından bir kişiyle görüşüyoruz, sonra bir kişiyle daha görüşüyoruz. Bir konu var. E, bu konu aslında karar veremediğimiz, çünkü bir ayağımız bir yerde, bir ayağımız da başka bir yerdeymiş gibi. Bir konuda sanki karar veremiyoruz. Gideyim mi gitmeyeyim mi? Çünkü iki yere ayak var. Şu planı yapayım mı yapmayayım mı deyip belki de fikir alışverişinde bulunacağımız arkadaşlar da akrabalarımız, belki anne baba. Konuşmalar salı gününe kadar devam ediyor. Çarşamba günü de zaten önümüzde bir yol var. Hatta bu yoldan önce bir para meselemizi çözüyoruz. Önümüze düşen bir para var arkadaşlar. Hanede diyeceğim ben buna. Haneye gelen bir para olarak da düşünebilirsiniz. Bir yola sanki arkası arkası insanlarla bir gidiş, toplu bir gidiş görseli var. beş rakamı bu aynı zamanda çarşamba günü için aşk beklentisi içinde olanların önüne düşebilecek bir aşk konusunu da gündeme getirebilir. Ha bu arada ilişkilerde de e, hafta başı itibariyle güzel görseller var. E, karşılıklı anlaşma, uzlaşma, e, konuşulması gereken konularda destek, e, güzel giden bir süreç diyebiliriz. Çarşambadan sonra e, bir karışıklık var arkadaşlar. Şimdi karışıklık yetiştirmeye çalıştığınız bir ev işi mi diye ilk baş düşündürttü. Çünkü bir oraya gidip birisini toparlayıp bir öbür tarafa gidip birisini toparlıyor gibi böyle bir karışıklık. Özellikle Perşembe, Cuma aile içerisinde bazı konulardan dolayı karışıklık yaşayabiliriz. Ya da Gitme gelme, gelenimiz mi olur? Gittiğimiz bir yer mi olur? Topluluk içerisinde karışıklıkta sanki topluluğu ya da oradaki kişileri toparlamaya, düzeltmeye çalıştığımız günler. Ee, çok sorun değil ama karışıklık var. Ellerimiz böyle e, sopa gibi <laughs> hani arada döveceğimiz kişiler de varmış gibi bir görsel, sözlü olarak değerlendiriyorum bunu ama elimiz uzuyor. Hani gel bakayım buraya diyoruz sanki. Şimdi orada bir beş rakamı var, çocuklarla alakalı bir konu mu? Gibi gibi düşünebilirsiniz buraları. Perşembe, cumamız yorgun <laughs> geçer. Koşuşturuyoruz çünkü. Yorgunluk olabilir. Hafta sonuna doğru haberleşmeler gene var. İki tane yol, gidilecek, gelinecek konu, mevzu ama hanemizdeysek de sakin bir hafta sonu geçiririz. Görsellerimiz var arkadaşlar. Şimdi bir de şuradan şöyle buraya bir bakalım bakalım bu hafta buradan ekleyebileceklerimiz var mı? Baya baya bir kuşun üstüne çıkmışız, bir yere doğru uçuyoruz yani. Kuyruk olmuş kişiler de var ama gezeceğimiz bir hafta bu hafta arkadaşlar. Biz bir yerlere gideriz bu hafta. Ee, bakın ailede kuyruk olan insanlar <laughs> sanki bir cadı süpürgesinin üstüne binmişiz. Arkamızda da iki kişi var. Hani bir yerlere gidiyoruz. En az üç kişi. En az üç kişi yani. Gitgeller var burada bu hafta. Ya gelenimiz çok olacak ya gittiğimiz yerler çok olacak bir kere. İlişkilerde aslında sakinlik var dediğim gibi. Git gel olayları yalnız ilişkinin dışında, hani eşinizin dışında arkadaşlarınızla gittiğiniz yer, sevgiliniz dışında arkadaşlarınızla ya da ailenizle gittiğiniz yer gibi düşünün. Burada daha çok topluluk içerisinde gittiğimiz yerler var ya da gelenimiz var diyebiliriz. Peki burada iş konularında neler var? İş konularında e, iddia var bir kere. E, lades gibi bir iddia ve de üç kişi var karşımızda. Bir fikrimize karşı bir iddialaşma var. Çalışanlar için diyelim biz buna. E, burada sanki böyle karşımızdaki kişiler küçülmüş. Biz böyle bir şeye kancayı takıyoruz ve onu çözüyoruz. İşle alakalı bir iddia ve sonuçları bizim istediğimiz gibi olur. Gene topluluk içerisinde e, küçük küçük paraları yönetmeye çalıştığımız bir görsel var. E, burada bu ödemeler ya da işinizle alakalı kapalı alanda yapılan bir e, görselde çıkmış. Elinizden parasal konularda iki haber uçuruyorsunuz. Bir tanesinde on beş rakamı var bu arada. E, bunların ikisinde de dengeli bir şekilde arkası arkasına güzel cevaplar alacaksınız arkadaşlar.
Şöyle bir de sizin ekrandan bakayım nasıl bir görsel var. Kafamızın üstünde bir kere bir haber var. E, bu iş ve para konularıyla alakalı. Bu hafta iş beklentisi içinde olanlar, bir haber beklentisi içinde olanlar için hafta sonuna doğru bir haberiniz gelir diyebilirim. Aşk ilişkilerde de güzel kalpler var arkadaşlar. Bu hafta güzel bir hafta olacak bence. Bizler için biraz karışıklıklar var ama o karışıklıklar böyle bizi yoracak değil de sanki olması gereken karışıklıklarmış gibi bir görsel de çıkmış açıkçası. Çok sıkıntılı bir hafta olduğunu düşünmüyorum. Dikkat demeyeceğim yani. Çözeceğimiz konular var diyeceğim arkadaşlar. Evet, gördüklerim bu şekilde. İyi ve güzel dediğim her şey önümüze düşsün. Güzel bir hafta geçirelim. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşça kalın.